Ha, aha banlamadılar lan. Durun size bir Ambessa kayayım ben. Ambessa Engel. Ha ha, how can I say this? Değil mi kanka Çağlar, sabahtan beri Jace deyip duruyorum ya. Bugünkü Ambessa da fena değildi lan chatim. Bir tık oynuyoruz yani çarı. Bir inceden yani bir de. Göte bassa. İncik bessa ne kanka, pisleşmeyin. Hadi geldi o zaman ya Ambessa bak. Gelsin hadi gelsin. Ambessa geldi Panky'den. Aman ya Rabbi. Aleykümselam Fausti kim? Bacak göstersene abi. Al. Al hilim. Sonra bir tane koyduğumu düşünsene şu bacaklar. Benim benim. Ama abin sana kıymaz hilim benim. Osman böyle kafanı eziyorum şu bacaklı düşünsene. <laughs> Osman tatilde. Ya gitti last pick'e bıraktı o. Ambessa. Grasp Ambessa mıyız ya? Grasp Bessa. Ha? Ah! BC geliyorum. Ana de Armas bizde bu sefer ha chatim. Orjiglan'da gelmiş karşıya. Babacı babacı. Abi neden press attack? Yani karşımızda şimdi Canon olduğu için daha böyle kırılgan bir şampiyon. Hani o yüzden oğlum press attack girmemişim ki ben. Banlasana şu salağı kanka. İli. <laughs> Ya oğlum ne koptum ona koyayım ya valla. Adamlarda jungle mı yok ha varmış. Buradan da adam gelmez kanka. Geldim oynadık mı ya? Gel lan gel gel. Bir tane basic atabilir miyim ya sana bayım? Aa anladım şimdi Grasp'ın mantığını bu çara. Yalnız sen yedin ya Skarner. Skarner salağının oyun bitti. Şimdi. Okay. Geldi geldi. Skarner oyunun anasını koydu. Skarner oyunu katletti. Ananı Skarner. Skarner oyunu katletti. Bu yüzden Viego bunu yapabildi. Ya ben bu wave'i vallahi ne değil ya. Ya adam anasını ama chatim oyunun ya.
Ne bu ya? Öldüm. Ya Q'm nasıl tutmadı? Ananı bacını ya. Fena baydım ya. Onu öldürsen lan, şunun ultisi de yok. Skarner'a çok fena ayarım ya valla. Ya o başta ölmem yemin ediyorum Skarner'ın suçuydu ya. Dümdüz yani. Oraya kadar gidip anasını s**ti. Helal lan, çok güzel öldürdü ya. Valla ne yapacağımı bilmiyorum ya. Fena sinirliyim şu an. Var hatasını telafi etmelik bir gank atsa ya. Çok sinirliyim ya. Vallahi çok sinirliyim ya, anlatamam size. Anlatamam ya. O kadar sinirliyim ki şu an. Neyse, flash olmayan Hwei'ye gank atmak istiyorum şu an. Skarner işe yarayacağım mı ya? Koyduğum oğlu. Oğlum hadi senize. Skarner ne yapıyorsun kanka ya? Oğlum ne yapıyorsun Skarner ya? Skarner ananı senin şimdi. Koyduğumun çocuğu. Giga. Türkse de anasını kanka ya valla inan. Hiç sıkıntı yok. Bayağı adam oyunu katletti ya, ben mentalimi tutamadım. Adamın oyunu katletmesine mentalimi tutamadım. Tutmak zorunda da değilim açıkçası ya. Yeter yani, biz de insanız. Yeter ya, hiçbir şey yapmıyor ya. Çocuğu hiçbir şey yapmıyor abi. Hiçbir şey yapmıyor. Karşıda 6 kill var, 2-0-3 oynuyor adam. Şuraya invade attırarak oyunun anasını zaten evladı. Kanka bir denesene ya, adamın flash'ı yok bu oğlum. Dene lan işte. Dene koyduğumun çocuğu, dene ya. Yok kanka, herif denemiyor ya. Oğlum onu nasıl öyle attım ben koyayım ya. Bir tane daha vursaydım ya. BT kanka ya.
W W W bas bas anasını W'su bas ya. W'yu bassam var ya öldü adam ha. Ama olmadı anla ki. No fe no res Skarner. Stili yefki. Bakalım çocuğu bir şeyler yapıyor. Geldim ne oldu geldim. Bak bana. Bak bana bak bana bak bana bak bana. Şerefini Bizimkiler geliyor, bir şey yaparız. Oho Rakan ananın uydu ha lan. Ayıksın değil mi? Aha. Onu da sen aldın ha Rakan. Rakan senin ananı bacını oynarsınız lan, oynarsınız ha. No fe no re. Rakan adam var ya ananı koydu kanka. Yemin ediyorum ha. Ananın adam kanka Rakan, ayık mısın? Hani seni böyle ortadan 8'e böldü herif. Vel'Koz atma oğlum, biraz bir sinerji gösterin ya. Herif EM atıyor. Skarner adam ol oğlum, koydu mu ne oluyor? Skarner onu öldürürsen affedeceğim seni kanka, helal. Almasana baby. Skarner baitliyorum sana adamı. Yalnız gelirse 2v1 ölebiliriz herife ya. Duble kill. Base daha atalım ya. Kimin evladı Karner adam mı oldum bir anda? Hadi. Hadi lan bot Karner. W. Aferin oğlum. Ah. Eclipse Shojin Sterak. Alırsak harika olur her şey. Yanlışlıkla 3 item olduğumu düşünsenize ya chatim şu oyunda. Vel'Koz ben seni oyuncu zannetmiştim kanka. Skarner ya hiç kanka ya hiç yani. Aha. Steel Wing. Oğlum Skarner oynuyor oynuyor ha oynuyor salaklar. Vallahi çocuk salak. Koy kanka kayayı. Helal lan sana. Oğlum ona heal versene Rakan. Gaykan. Tam bir gay ya. Winnable bence. Bence de winnable ya. Ben takılıyorum kanka. Ben Skarner'ın yaptığı kahpeliği unutmayacağım. Çocuğu ondan sonra bir de mütledi kendini ya. Kavga da etmiyor. Ben de çok sinirliyim o yüzden. Sperma chill ya chatim. Farm atıp dileneceğiz.
Ha, Kennen'ı görürsem de gider koşar ölürüm yani ha. Öyle bir delikanlıyız. Geldiği yere aman ya Rabbi. Anki. Yalnız bu kaçma işini de chatim iyi yapıyorum be. Değil mi? Hani bu kaçma işlerini falan iyi yapıyorum yani. Artıkları bırak be bari oğlum. Geldim. Geldim. Oo, hop FF attık. Hop FF attık. Adamlar attı. Aa biz attık. 12'de açtım kanka. Götümün kenarı koz. My name is Bond chatim. James Bond. 07 Cristiano Ronaldo. Şuradan R'yi koyup da alsak mı adama ya? Osmanlı off stream kasmadım da bugün biraz solo kendim kastım yayında. Birazcık kasmıştık da onda bir tık geri verdik ya. Millet dördüncü itemine bakıyor. Nedense içimde bu oyunu kazanacakmışız hissiyatı var arkadaşlar. Sizde de var mı? Derken Kenan babanın attığı pentayı görünce ben. Geldim, geldim ha. Geldim, geldim. Vallahi geldim. Aha. Bir şeyler yapıyormuşum gibi gözüktüm değil mi? <laughs> Aha. Ezreal. Zing zing. Çar kötü biliyor musun? Çocuk iyi de çar kötü. Ambessa. Oğlum. Efendim canım. Ya. Stop play this champ if you are so bad. No, I am so good. Unlucky jungle difference bro. Difference bro. Rakip dörtledi. What you are also shit as fuck bro. How can you talk? You are garabge man. How dare you talk? You are garabge. James Bond diyor adam bana, 08'im gerizekalı, 07 miyim çocuğu? <laughs> Garabge'ye baksana kanka ya. Garabge Vel'Koz gelmiş bize burada artistlik yapıyor falan filan yapıyor. Gel kanka. Bugünün yemeği çıktı değil mi Melik'im? Çayı ısmarlıyor Kenan. İşte bak aynen öyle kanka. Skarner yani. Bu oyunu katlayan adamın Skarner olduğunu anlayan herifler sadece iyi oyunculardır. Baronu verdik. Skarner, o baronu çalarsan seni affederim mesela kanka. Ne diyorsun?
Onun yerine Kennen'e gittim diyorsun ha kanka. Skarner'a Baron'u çalsaydı Skarner'ı affedecektim chatim. Domalan Lessa. Domalan Ambessa. Bu şarda farmları çok güzel oluyor be oğlum. Bu sefer aynen öyle oldu. Uğur abiniz sadece chill bir domaldı. Panky. Genç yetenek. Farmları muazzam oluyor. Kanka ya inanın harbiden Skarner oyunu katletti ya. Şunda ama ben şeyim, kabul ediyorum. Skarner oyunu katletti diye 0-8 olmadım. Skarner oyunu katletti, zayıf mentalim yüzünden 0-8 oldum. Skarner yüzünden 0-8 oldum demiyorum. Ama adam oyunu cidden katletti başta. Ben de zayıf bir mentalite koyup ağlayıp zırlayıp oyunu geride oynamayı kabullenmeyip koşup koşup öldüm. Ben kabul ediyorum, hatamın farkındayım. Benim buraya girer misin sen? Mesela öyle bir çocuğu musun? Ha, pişman mısın? Hayır değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım. Koy kanka ultiyi. Koyayım mı ultiyi lan size? Gel. Ananı yanlışlıkla tuttu lan. Ezil benden bu kadar brom. Biraz da siz oynayın. Adamları öldürttüm ultiyi tutturarak. <laughs> Ben anlamam. Woo, woo. <laughs> So it's not nice. Vel'Koz oynadık mı ya brom? Farmer ama bir başka alıyorum be chatim. Bir çocuğun bir siterak var ya. Harbi bitiririm bu oyunu. Of, adamlar Mountain Soul'la aldı ha. Sex Gaming. Neyse, iyi yerinden bakalım. Bugün bilgisayarda otururken pek bir yerlerim çok ağrımadı. Çok mutluyum bunun için, biliyor musunuz? O yüzden bugün keyfim ayrı bir yerindeydi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bugün bambaşkaydık yani. Ki bunlar da winlerimize yansıdı yani arkadaşlar. Bunu bir alayım be kanka. Dursanıza. Bu çocuğun. <laughs> Be. Bravo takım. Birazdan Kenan Baba geliyor. Aha aha he. Götkos.
Enemy double kill. Skarner raid'ler nasıl kanka, sardı mı? Raid'ler sarıyor mu brom? Oğlum biz yanlışlıkla şey almışız. Aha. Skarner mesela raid alma yerine buraya gelseydi oyun bitmişti deriz mesela. Bak Rakan da Skarner'ı pinkliyor. Hemen biz de Skarner'ı pinkleme şeyine binelim, trenine chatim. Açayım şuraya, chat kapanmış. Şöyle bir kill alsak da bir gold gelse be şara. Ah. Bu birileri var gibi. İkinci Eclipse'i kasıyorum. Ne öldürecekler burada. Aha aha, mid kuleyi alın oğlum, size angle verdim lan. Oğlum mid kuleyi alın, size angle verdim. Bak şimdi bilerek öldüm, adamları barona force'lattım chatim. Adamlar şimdi barona girip oyunu satacak. Skarner çalacak baronu. Gaykarner var mı lan bir şeyler? Ananı s**eyim Panky büyük oyunu yine gördü. Kaç kaç. Ama abo. Ejder Q ata ata kanka. NT. NT NT NT, harbi NT. Big NT bro. Bırak kanka, bırak bırak. Onu Vel'Koz wave'i al lan, wave'i wave'i. Wave'i al lan Vel'Koz. Salak koz. GGWP guys. Kaç win kaç lose yaptık arkadaşlarım? Yayını açtığımda 200 müydüm, 190 mıydım? Yine güzel artıda kapattık bu oğlum. 1 lose, 2 lose, 3 lose, 4 lose. 1, 2, 3, 4, 5, 6 win, 6 win, 4 lose. 10 tane oyun atmışız. 6 win, 4 lose. Tertemiz. Not bad, not good deriz. Tamam ya, salalım. Yayında olmuş 6,5 saat. Zaten bu oyuna zorlama girdik chatim ya. Zorlama girmiştik. Salalım bırakalım. Sizi de kime hostlayayım chatim? Hadi neyse, sizi öpüyorum. Öpüyorum sizi. Çok seviyorum sizleri arkadaşlar. Ben Deniz Uğur abiniz. Muah, kaçar. Allah'a emanet olun. Oğlum niye olmuyor host? Tamam evet. Oldu oldu, kapat babuş. Allah Allah, bak tutuldum kanka. Host Panky'den selam. Bana niye yazıyorsunuz oğlum? Ha tamam hadi. Görüşürüz.